Basit olarak geri zekalı olduğum için Paralı Minecraft'ın da 666 seedinde bir survival serisi çekeceğim. Büyük ihtimalle bunun sonunda tahta köye bakacağız ama hadi bakalım. Ay, neredeydim? En son bozuk videomdan sonra kafam duvara formayı bitirir bitirmez yeni video çekmek için yeni video çekme programı yeni indirdim ve yine buradayım. Şimdi yarım saat videoyu büyük ihtimalle çok uzun çekeceğim. Konuşamıyorum bile çünkü çok yorgunum. Arkadaşlar en son videolarımdan birinde biliyorsunuz 238 görüntülenmeydi, hatta geçmiştir belki olmuş bilmiyorum. Ama <clears throat> kazanılan abone en fazla 8'dir, 5-8 yani. Anlamıyorum. Arkadaşlar izliyorsanız lütfen abone olun. Çünkü gerçekten zor videoları yapacak enerjiyi bulmak bende. Çünkü nedense çok yorgunum yani genellikle. Üşeniyorum <laughs> diyeyim daha doğrusu, ne diyeyim. Ama lütfen abone olmayı unutmayın ki motivasyon falan daha çok video geliyor. Eğer abone olsanız. Çünkü video çekme isteği artıyor. Eskiden çok sık video atardım çünkü abone olmak önce mutlu olurdum. Neyse. Oh, oyun kasıyor. Au, oyun kasıyor. Ben bunu düzeltince şey Fireball'da çıkmam. Heh, neyse. Düzelttim. Yok, hala biraz lag var. Okey. Heh. Evet arkadaşlar. Oha, korkunç adam. Neyse. Basit olarak bu benim ve bu da 666 oldu. Direkt sis efekti de olunca oha lan o ne dedim. Ya bu video, ya bu seed hakkında şüphelerim yok. Bu var. Ama bu videoyu da uzun tutmak istemiyorum. Bu arada arkadaşlar yorumlarda bana söyleyin. Ne tür videolar istiyorsunuz ve videoları ne kadar uzun istiyorsunuz? Yani mesela 7 dakika, 8 dakika mı, 9 dakika mı, 10 dakika, 20 dakika mı, yoksa yarım saat falan uzun mu? Yani nasıl videolar istiyorsunuz bana yazın. Oha lan, oraya aşağı gitmeye korktum yemin. Neyse. Evet. Nasıl videolar istiyorsunuz yazın bunları. Ben de ona göre artık bakacağım. Ne videosu istediğinizi de yazın. Yani büyük ihtimalle her şeyi çekebilirim. Ben şu geri zekalı.
Roblox'ta çekebilirim. Başka şeyler çekebilirim. Her şeyi çekebilirim. Siz ne istediğinizi söyleyin yeter bana. Şimdi ne diyeyim, Minecraft videosu çekmeye karar verdim. Normalde belki Roblox çekerdim ihtimalle ama normalde Minecraft Bedwars videosu çekecektim. Ama sonra dedim ki lan böyle bir seed vardı eskiden değil mi? Bakalım en son sürümde nasıl bir şey olmuş diye. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim onun yerine. Bedwars'ta çekeceğim büyük ihtimalle, siz merak etmeyin onun hakkında. Minecraft videoları da gelecek artık yavaş yavaş. İsteyenler olur diye. Dediğim gibi arkadaşlar like atarsanız bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Yani niye sürekli diyorum, hiçbir fikrim yok bilmiyorum. Neyse. Çünkü genelde en son videomdan örnek alınabilir bu konuda. Ama işte izliyorsunuz 238 görüntülenme var. Abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Üzülüyorum. Hani anlatabiliyor muyum? Böyle yeni orlar gelmiş. Onları fark ettim. Onu diyorum çok güzel. Ama sürüm hakkında da çok fazla şey de bilmiyorum. Bir girip bakmıştım öyle o kadar. Ha burada Clay. Ha, aynen bak bu kapı. Kapının Minecraft'a gelmesi bekleniyor zaten. Bence herkes bekliyor. Çok basit bir maden sonuçta. Yani Copper'ın gelmesi benim için kaçınılmaz bir şeydi. Burada yazacağım çubuklarımı da alayım. İçeriği açık olduğu kadar yeter. Şu anda buralara gitmek için hiçbir niyetim yok aslında, biliyor musun? Arka plan sesi falan da yok. Yani altıma yaparsam rahat rahat olur. Şimdi çıkacağım karnına. Arkadaşlar dediğim gibi uzun zamandır video çekmiyordum. Kusura bakmayın lütfen. Bayağı üşendim yani. Yalan atmayacağım.
Zamanım olmadı diyerekten. Üşendim dümdüz. Doğruyu söylüyorum size. Yani üşendim, ne yapayım? Ben biraz üşengeç olabiliyorum bazen. Yani sonra bozuk çıkınca moral GG oldu. Hiç video çekesim gelmedi. Çekmedim yaptım. Ama o video niye bozuldu? Çünkü Google üzerinden kullanılan, yani Google Extension olan bir video programı denemiştim. Minecraft videosu. O da neyse, onu da isterseniz izlersiniz. Sizin kanalınızda da. İşte galiba sadece Google Chrome üzerinden yapılan şeyleri kaydediyor. Yani galiba ben doğru düzgün kullanmamıştım. Sonra dedim ki benim bilgisayardan video çekmem lazım. Telefondan olmuyor. O yüzden de eski bilgisayardan video çekme programı buldum ve devam ediyorum. Hadi bakalım. Başka ne diyecektim? Ha, doğru. Şey diyecektim. Al işte yine unuttum. Ya. Ne diyeceğimi unuttum. Boş ver. Neyse, bu şeyde ben şu ana kadar gördüğüm gibi tuvalete kalmaya çalışıyorum. Heh, sonunda. Evimin spawn'ın yanında yapmayacağım. Çünkü evet. Şöyle yapalım. Bir dakika lütfen.